Ne olduğunun farkına varsın.
Evet.
Bizim yaptığımız farkındalık. Yani bir şeyleri fark etsinler ve sahip çıksınlar.
Ben de ilkokuldaydım. Renkli kuş yapmıştım. Benim öğretmen beni dövmüştü.
<laughs> Lütfen bu yaşta biraz geç oldu ama yine de o kuşu buraya bir daha renkli kuş yapın.
Yine yapın ya. Yani kalmış içinizde ofte.
Yok, kalmadı kalmadı. Merak etmeyin.
Bir tane kağıt al yap o kuşu. Lütfen.
Anne bak ben neler yaptım.
Şunu kapatmak zorundayım.
Var canım, benim çantamda.
Ben şimdi çiçek yapacağım.
Koydum.
Kahverengi.
Biraz sarı katayım mı bunun için?
Hı, kat kat.
Anne ben ağaçları sulayan bir de eline bir hortum yapacağım.
Tamam.
Bir tane
Yatay olacak değil mi bunun renkleri?
Yatay daha iyi.
Bak ben ne yaptım.
Selamlar, ben Haluk Kaya, Doğa İçin Sanat Derneği'nin bir üyesiyim. İstanbul'dan geliyoruz. Doğanın korunması, çevrenin korunması için farkındalık yaratmak amacıyla buradayız. Maalesef biliyorsunuz çevremizde büyük ekokırımlar, doğa felaketleri, doğaya yönelik saldırılar var. Bunlara karşı bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Buraya yakın bir örneği söyleyeyim. Örneğin Ağrı Diyadin'de bir altın madeni açıldı. Bu altın madeniyle maalesef çevreye büyük zarar veriliyor. Altın madeninin oluşturduğu pasa dediğimiz çamur aynı zamanda zehir içeriyor. Çünkü bu altını serbest bırakabilmek için kimyasal maddeler kullanılıyor. Bu kimyasal maddeler de daha sonra çok zehirli maddeler hem havaya karışıyor, hem suya, hem toprağa karışıyor. Dolayısıyla hem su hem hava zehirleniyor. Bu Diyadin'deki maden Murat Nehri'nin başında, kaynağında ve Murat Nehri biliyorsunuz Muş'tan da geçiyor. Daha sonra bir sürü ilden geçip Türkiye sınırlarının dışına, hatta Suriye, Irak'tan geçip Basra Körfezi'ne dökülüyor. Bütün, sadece Türkiye değil, bütün bu ülkeler bundan etkilenecek. Bütün her yerde zehirlenme olacak. Bunun sonucu kanser hastalığı mesela çok fazla artıyor. Yani biz buna karşı çıkıyoruz. Doğamızı korumak istiyoruz. Yaşamı savunuyoruz. En değerli şey yaşamdır. Bunu korumak için elimizden geleni yapmaya kararlıyız. Sağ olsun arkadaşlarımız da bize destek oluyor burada. İnşallah başarılı olacağız.
Şurada bir çizgi var.
Abla biraz da sarı verebilir misin?
Burada bir ev var.
O kadar ayrıntı.
Şey yapmış.
Yeniden koyalım.
Hocam, yaratmaya çalıştığımız farkındalığa dair tepkilerimizle beraberinde vatandaş buna nasıl bir duyarlılık göstersin? Vatandaşımız bu konuyla alakalı nasıl bir devamlılık halinde olsun?
Valla Muş'ta Muş'un Meşe Derneği var. İhsan Aytemiş Hoca da bize destek veriyor sağ olsun. Ve gördüğünüz gibi birçok yerli halktan, buranın halkından insanlarımız, hatta çocuklar dahi geldiler. Resim yapıyorlar, bize destek veriyorlar. Yani bu desteği daha arttırmak istiyoruz. Mümkün olduğu kadar çok kardeşimizin bize katılmasını ve buralarda da bu bilincin gelişerek hızla büyümesini bekliyoruz.